Dostlar herkese iyi akşamlar. Ee, bu akşam planlı bir röportajımız, planlı bir programımız vardı aslında. Ee, Gazipaşa'da Karaağaç Sokak'ta bilinen adıyla İnekler Köyü'nde e, Roman vatandaşlarımızla e, onların sorunlarını, mahallenin sorunlarını, problemleri üzerine sohbet edip konuşacaktık ama e, yaşanılan sıkıntılardan dolayı, yaşamış oldukları bazı sıkıntılardan dolayı e, ne yazık ki gerçekleştiremedik. E, birkaç problemleri var. Onları dile getirecekler. İlerleyen günlerde de detaylı şekilde ne var ne yok bu mahalleyle alakalı, Roman vatandaşlarımızla alakalı konuşulması gereken her şeyi konuşup sizler için Sapanca ekranlarına getireceğiz. Şimdi kendileriyle birlikte ufak bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Evet, gene elektrikler gitti. Bütün mahallede şu anda elektrik yok. Ee, bununla alakalı duygu düşüncelerini, taleplerini, neler istediklerini aktarmaları için Roman vatandaşlarımıza mikrofonumuzu uzatacağız. Abi isim neydi?
Yunus Emre Tunç.
Birkaç gündür sanırım bir problem var.
Var.
Ee, elektrikle alakalı. Ee, bununla ilgili durum nedir? Neler oldu? Neler oluyor mahallede? Elektrik çünkü her şeyimizi kapsayan bir durum.
Doğrudur.
Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Vallahi kardeşim söyleme gerek yok. Sen kendi gözünü görüyorsun zaten. Üç günden beri perişan haldeyiz. Ve bunu duyurduğumuz halde, haberleri olduğu halde, hatta dün muhtarımız geldi. Haber de verildiği halde trafo değişik dediler. Trafoyu değiştirdiler. Ama bu sorun hala çözülemedi. Yani komşuda elektrik var, yan tarafta elektrik yok. Yani çocuğu olanlar var, ya bebek olanlar var. Korkuyorlar ya nitekim. E, mama, mama yiyorlar ya.
Tabii.
Çocuklar mama yiyor. Yani bunu söylediğimiz halde hiçbir ilerleme yok yani Sapanca'da. Şikayetimiz bu kardeşim. Artı internetimiz yok. Çocuklar okula gidiyor. Ödev, internette ödev, ödev oluyor.
Tabii.
Tabii ki muhakkak. Söylediğimiz halde, CİMER'e de şikayet ettiğimiz halde hiçbir sorun çözülmüyor. Yani bizi yok sayıyorlar kardeşim şurada. Roman vatandaşı olduğumuz için bizi her yerde yok sayıyorlar. Ya biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ya. Ya buna bir çözüm bulsunlar artık ya. Yeter ya. Vallahi yeterin ya. Sıkıntı yani. Bu hep sıkıntı. Ya dile getirdiğimiz halde hep aynısını yapıyorlar ya. Yeter artık. Biz de bıktık kardeşim ya. İnanın biz de bıktık yani. Ne yapalım yani? Bize bir çare gösterin. Şunu yapın deyin, biz de bunu yapalım ya.
Hayır, bir yol göstersinler bize.
Yani.
Bir yol. Bu yolu bak üç günden beri elektrik yok. Üç günden beri elektrik. Üç günden beri şu anda elektrik yok. Geliyor, gidiyor, geliyor. Duş alamıyoruz. Sıcak sular kesiliyor. Yani şu anda harbiden burası nasıl anlatayım sana? Ne belediye başkanı ilgileniyor, ne SEDAŞ ilgileniyor. Şu anda burada bitik haldeyiz yani.
Isınmayı elektrikle yapan evler de var mı?
Var tabii. Mesela termosifon kullanıyoruz biz. Doğalgaz yok ki burada. Burada termosifon var. Termosifon elektrik gidince, tabii elektrik gidince o su da soğuyor.
Çocuklar da var, sular da var.
Tabii her şey soğuyor, her şey. Çoluk aç şimdi ders ödev verdi öğretmen, yapamıyoruz. Çocuğun ödevini yapamadık mesela. Çünkü elektrik yok. Hani buraya acilen bir çözüm bulunması lazım. Yani nasıl anlatayım? Burası acilen bir önlem alınması lazım. Üç günden beri elektrik yok. Bizim başkan da Arda Şahin maşallah beş sene önce gelip gidiyordu. Bana dedi ki benim, o beni iyi tanıyor Aykut. Beni çağırmadın yemeğe derdi. Hani şimdi nerede? Aynı Özcan Özen'den beter oldu. Özcan Özen de öyle. Hiç gelmedi. Ama ne oldu? Koltuk ona bile kalmadı. Anladın mı? Özcan Özen'e bile koltuk kalmadı. Güvenme ağlana paşana diyor. Bir kıvılcım yok eder. Ha işte. Ne oldu? Özcan da gitti. Ne Aydın Yılmazer'e kaldı, ne Özcan'a kaldı, ne İbrahim Uslu'ya kaldı bu koltuk. Kimse koltuk sevdalısı olmasın. Bak millet çadırlarda yaşıyor.
Evet.
Bak yılan, fare, nelerle savaşıyor millet. Acaba biri gelip sordu mu? Milletvekillerine sesleniyorum buradan. Otobandan giriyorlar, çıkıyorlar. Burada zengin adamlara geliyorlar. Gidiyorlar, gene giriyorlar. Ya kardeşim ben seni milletvekili seçtim. Benim derdimi dinleyeceğim benim. Buraya geleceksin, bu milleti dinleyeceksin. Sen giriyorsun otobandan Ali İnci. Neydi o bir tane? Yok yok. Çiğdem. Çiğdem Atabey. Değil mi? O. Geliyor buraya. Atıyorum AK Parti ilçe başkanı uğruyor. Gidiyor. Acaba bir günden bir güne romanlara geldi mi? Ali İnci bir günden bir güne romanlara geldi mi? Lütfi Bayraktar bir günden bir güne buraya geldi mi? Kaç tane milletvekilimiz var? Gelmediler.
Seçim olduğu zaman geliyorlar.
Seçim oldu mu bizden iyisi yok. Aman Roman kardeşlerim.
Evet. Öyle biliyorum zaten.
Aman benim canlarım. Aman benim ciğerlerim. Geleceksin. Bak bu millet aşağıda işkence çekiyor. Bak bizim çocuklar otobüs servisi yok.
Ha, onu dile getir.
Her sabah ben gelip götürüyorum milleti. O bir arkadaş gidiyor arabalarla. Kimi çocuklar okuyamıyor. Kardeşim bir tane servis istedik belediye başkanından.
Yani.
Söz verdi hatta bana. Ben, bana gelsin canlı şey söz verdi. AK Parti de söz verdi. Hani? Her şey sözü. Şuraya bak. Elektrik yok. Görüyorsun buranın halini. Çocuğa, yarın sabah okul var. Ben işi bırakıyorum. Patrondan izin alıyorum. Çocuğumu okula bırakıyorum. Buradan bütün milletvekillerine sesleniyoruz. Bütün belediye başkanına sesleniyoruz bu Arda Şahin'e. Bize bir tane acil servis yollaması lazım, çocuk servisi. Çocuklar okula gidemiyor başkanım. Derdimizi sana anlatıyoruz.
Ben inanıyorum ki milletvekilleri de e, başkanımız Arda Şahin de e, sizlere kulak verecektir. E, yardımcı olmak için elinden geleni yapacaktır. E, kendisine de bunlarla alakalı birebir olarak da ulaşıp bilgi sağlamaya çalışacağım. Ama sen bir şeyler söylemek ister misin?
Yani şu çocuklar işte görüyorsunuz. Şu elektriklere bak. Ben kızıyorum ya. Ben AK Partiliyim, AK Partiliyim. Ben ne kadar AK Partiliyim, Arda'ya oy verdim. Yemin ederim benim kimseden korkum yok. Kimse siyasi bir yerde de bir yerde de çalışmıyorum.
Korkulacak bir şey yok. Bu vatandaş olarak en doğal hakkın bu.
Yani yok yok bazı insanlar şimdi korkar. Ben hiçbir yerde çalışmıyorum. Hiçbir yerde bağlantım da yok. Ben AK Partiliyim. Ama Arda'ya söz verdim. Yemin ederim Arda'ya verdim. Ama bak şimdi telefonlarımı açmıyor. Arıyorum kaç günden beri telefonlarıma bile bakmıyor. Neyse o ben onu konuşuyorum açık açık. Mesele Sapanca dedi başkanımız. Tamam mesele inandık. Mahallemize kaç tane eve geldi. Helal olsun yemek yedik, çay içtik. Bize ne dedi? Osman Nuri Erdoğan gibi olacağım size dedi. Ne oldu? Telefonları açmıyor.
Ya mutlaka onun da kendine göre bir açıklaması vardır. Ee, ama dediğim gibi ben başkana bu taleplerinizi iletilmesi için elimden geleni yapacağım.
Bak e, Özcan Özen beni AK Parti'den soğuttu. AK Parti'ye oy vermedim. Özcan Özen. Çünkü kapısına girdik, bizi içeri almadı. Allah razı olsun bak şimdi işin tersini konuşalım. Kapıda çok güzel karşılıyor Arda Başkanımız bizi. Ne zaman girsek hoş geldiniz kardeşlerim diyor. Ama Özcan Özen'de o yoktu. Aydın Yılmazer de bak iyiydi. Anladın mı? Yani biz Aydın Yılmazer zamanında burada servis vardı.
Vardı. Evet.
Doğru mu arkadaşlar?
Vardı.
Aydın Yılmazer zamanında burada servis vardı.
Vardı.
Özcan'dan bir gitti. Özcan zaten mahalleye gelmedi.
Gelmedi ki.
Benim dedi hatta romanlara e, oyuna ihtiyacım yok dedi. Ne oldu? Beş sene yaptı. Baş, başka yapamaz. Anladın mı? Başka yapamaz. O Tayyip'in rüzgarıyla yürüyorlar ama bedava yürüyorlar. Milletvekilleri. Ya kardeşim gelin daha şu romanların bir derdini dinleyin. Şu mahallenin bir halini bir sorun. Ne var ne yok. Bu elektrik gidiyor. Millet çadırlarda yaşıyor. Biz size oy verdik. Yapmayın abi, gözünüzü seveyim ya. Ali İnci. Ta Cumhurbaşkanımıza ulaşıyorsun. Bir derdimizi dinle. Bir buralarda servis yok. Sıkıntılar var. Şuraya bak, elektrik yok. Yardımcı olun bize arkadaşlar. TEDAŞ'a gittik. Yok trafa patladı. Yok şu patladı. Yok bu patladı. Bu zamana kadar böyle değildi. Hep bizim mahalleye çözün. Ya yukarısı bungalov dolu arkadaşlar. Adam havuza takıyor. Jacuzzi miydi neydi? Jacuzziyi veriyor. Yok kardeşim kaçak kullanıyorsun. Yok şu. Ya yukarıya gitsene şuraya. Şuralara gitsene ya. Ne elektrik yakıyor. Ya gözü romanlara dikmişler ya. Öküz altında buzağı arıyorlar ya. Vallahi öküz altında buzağı arıyorlar ya. Şu rezilliğe bak ya. Yarın çocuklar okula gidecek. Bu kız yıkanacak. Bu çocuk yıkanacak. Yarın okul kıyafetlerini giyecek. Şuraya elektrik yok ya. Mum ışığınla.
Mum ışığıyla durup kalkıyoruz ya. Ayıptır ya. Buradan SEDAŞ'a sesleniyorum abi. Lütfen acilen burayı halledin. Gözünüzü seveyim. Ne yaparsanız yapın halledin. Ya üç günden beri elektriğimiz sıkıntımız var. Yunus abi bir şeyler söyleten de bu elektrik şeyinden.
Vallahi ne söyleyeyim kardeşim. Bizzat kendim takip ettim. İki gün önce SEDAŞ buradaydı. Yanlarına kadar gittim. Trafo patladı. Doğrudur. Evet patladı. Ben de oradaydım. Hatta biraz bilgi aldım arkadaşlar. Ne zaman gelir kardeşim dedim. Abi yarım saat içinde gelir beyefendi dedi. Tamam geldi. Elektrik geldi. Süper. Ama akşamüstü bak ben de mekan işletiyorum. Ben, ben kahve işletiyorum. Üç günden beri kahve kapalı şu anda.
Evet.
Perişan haldeyiz yani şu anda. Ve arkadaşa söyledim gelecek abi. Geldi. Bir yarım saat sonra elektrik tekrar gitti. Ve SEDAŞ'ı aradığımız halde ekip geldi. Ekibin söylediği söze bakar mısınız arkadaşlar? Beni bir daha aramayın. Ben açtım tekrar gidecek. Ya bunu neye dayanarak söylüyor? Bir bildiği var ki söylüyor. Ama neye dayanarak söylüyor? Bizi de bilgilendir kardeşim ya. Bizi de bilgilendir lan. Niye gidiyor? Niçin patlıyor? Bizden kaynaklı mı? Başkasından kaynaklı mı? Bir söyleyin daha. Aykut'un dediği gibi. Ya her suçu bizim üstümüze atıyorlar. Ya yukarıda bomba patlayacak romanlar yapıyor. Aşağıda bir şey olacak romanlar yapıyor. Açık ve ne söylüyorum? Hırsızlık olacak romanlar yapıyor. Kardeşim hep romanlar yapmıyor ya. Hep suçu üstümüze niye atıyorsunuz ya? O zaman şöyle yapalım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ben ona baba derim. Recep Baba. Ben onu çok seviyorum. O zaman bizi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşında silsin. Silsin. Başka bir kaydı alsın. O zaman biz Hindistanlı olalım. Hindistanlı olalım kardeşim o zaman biz ya. Ya her yerden mağdur bırakıyorlar bizi. Her yerden, her açıdan. Her açıdan bizi mağdur bırakıyorlar. Lütfen rica ediyorum ne olursunuz. Biraz elinizi taşın altına koyun kardeşim. Bu sözüm herkese. Bu sözüm herkese. Allah rızası için. Ne olursunuz. Bize de biraz öncülük tanıyın. Her konuda. Bizi dışlamayın. Rica ediyorum size ne olursunuz. Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah sağ ol.
Yani durumlar öyle. Ne zaman elektrik bir işimiz düşse görmüyorlar. Şu anda yalan yok. Herkese ev ev dolaşsan elektrik sıkıntımız var.
Evet.
Ev ev dolaşsan herkes elektrikten şu an nefret etmiş. Herkesi bıktırmış şu elektriği. Ya Allah razı olsun şimdi. İşimizi Sapancalılar görüyor mu? Görüyor. Mesela atıyorum e, Saski olsun telefonlarımızı açar. Atilla müdürümüz var biliyorsunuz.
Evet.
Allah razı olsun. Ne zaman telefon açsak işimizi görür. Şu tıkandı yollar. Ama bu SEDAŞ ne yapıyor bilmiyorum. Kim ilgileniyor? Müdür kim? Sapancalı mı? Değil mi bilmiyorum daha.
Bir Şükrü abi var, Polat, tanırsın. Onu arıyoruz. Allah razı olsun da işimizi görüyor. Ama acilen buraya bir elektrik sıkıntımız çok büyük. Yani acilen giderilmesi lazım bu elektriği. Çünkü yarın çocuklar okul, okula gidecek, yıkanmaları lazım, yıkanamıyorlar. Ders yapmaları lazım, dersini yapamıyorlar. Yarın şimdi bak bir de en önemlisi, en önemlisi bir de elektrikten sonra servis. En önemlisi okul servisi. Buraya acilen okul servisi gelmesi lazım. Çocuklar perişan. O hangi okul abi o? Şey yok yok.
Kemal Paşa.
Yukarıdaki var ya.
Hangisi be?
E, Güldibi'nde bir okul var ya.
Güldübü'ndeki.
Sinan Göksu.
Sinan Göksu.
Ha, Sinan Göksu'ya gidecek adam. Burada nasıl gidecek Sinan Göksu'ya? Yarın yağmurlu. Yarın o bir tane de var çarşı içinde Kemalettin Sami Paşa.
Kim? Kemal Sami Paşa.
Gidemiyor. Buradan çocuklar oraya kayıtlı bazen. Gidemiyorlar çocuklar. Hadi Gazi Paşa'ya ben götürüyorum kızım. Benim imkanım var. Arabam var. İmkanım var. Halim vaktim yerimde götürüyorum yani.
Herkesin imkanı olmak zorunda değil yani.
Yani.
Anladın mı? Ama imkansızlar var. Adam başaramıyor. Buraya nasıl gidecek? Kadın çocuk, çocuğu bebeği var evde. Çocuğunu giydiriyor. Nasıl bırakacak bebeğini götürecek bu soğukta? Tabii. Bize acilen servis lazım. Bir de elektrik. En önemli olan bunlar. Yani bir de bu çadırlara bir sıkıntı, çözüm bulsunlar. Çadırlar bizim için önemli. Yani bir çözüm bulsunlar bu çadırlara.
Onu bir an önce, bir an önce.
Her Sapanca'yı inan ki çok seviyorum.
Bir an önce.
Vallahi seviyorum. Bütün abilerimi, kardeşlerimi seviyorum. Hepsi de beni tanır severler. Buradan hepsine saygı dolu selamlar, saygılar sunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Dostlar, ee, arkadaşlarımızın dediği gibi şu an burada elektrik yok. Elektrik çok ciddi bir problem. Ee, telefon flaşlarıyla görüntüleri almaya çalıştık sizler için. İlerleyen dakikalarda yayına girmiş olacağız. Yetkililerden tek ricamız bu vatandaşlarımızın seslerine kulak verelim. Buradaki problemleri çözüme kavuşturalım. Şimdilik hoşçakalın.